Beraber yine intromuzla beraber arkadaşlar yine intromuzla beraber yine bir başlangıç yapıyoruz arkadaşlar. Logomuz da işte fark edersiniz. Arkadaşlar bu introna başka bir kanala geldim falan demeyin. Yeni intromuz arkadaşlar, kendime özgü yaptım. Yani nasıl yapıldığına baktım zaten. Zaten telefonun intronun nasıl yapılır diye bakarsınız. Yaptım. Sonradan güzelce yaptım. Çok da kaliteli olmasa da şu anda kendi intromuz oldu. Arkadaşlar. Hangi? Yine aynı yerimize oluyoruz. Arkadaşlar eğer bu maç artı 17 alırsak taç oluyoruz. Yine taç olduk abi videosu vardı ya. Aa, hatırladım ben bir ay önce. Taç abi, taç olduk abi. Vay yine mi keder ama artık yeter. Arkamda kara geceler dur. Ben de hocam şu aşağıda bir tane arabalar var. Adam geliyor mu buralara, bu arabalara? Yok galiba, değil mi? Şuradan buggy'yi alıp arkadaşlar artık bir 100 şu 25 abone olalım arkadaşlar. Hiç abone gelmiyor. Olsun, daha iyi kaliteli videolar çekeceğim için ve daha iyi video çekeceğim için gelecek arkadaşlar. 25 facecam'i de açacağım arkadaşlar. Sürekli facecam'li videolar gelecek. Ama merak etmeyin. Arka planı hazırlıyorum. Arka plandan sonra gelecek facecam videolar arkadaşlar. Şu artı 17 alsak da şuradan direkt kendimize doğru diyeyim. Taça doğru kasıyoruz arkadaşlar. Bu sezon hedefimiz as. Her türlü as olmak istiyorum arkadaşlar. Büyük ihtimalle de olurum ve size yine as paraşütü gameplay yapacağım da. Ne alakası var? Boş verin arkadaşlar. Ben rol. Biraz abone gelsin. Biraz. Ben hep buraya atlıyorum arkadaşlar. Fark et. Ve hocam daha da pro olmayı ilerleyeceğiz arkadaşlar. One man squad.
Arkadaşlar. Ay bir dakika, televizyon sesi açık. Size gelmiyordur büyük ihtimalle, birmiş zaten. Size gelmiyor. Belki size geliyordur diye tedirginlendim. M700 arkadaşlar. Tamam, bunlar herkesin içinden arkadaşlar. <clears throat> Bu tablette de yazılım güncellemesi geldi. Şu ses açıp kapatmaya şöyle oldu. Güzel oldu. Abi. Şunları çıkar, şunu uzatma. Şunu almıyor. Şunu da at. Hocam. Abi ne oluyor lan? Kar alınır. 4x çıksa hep beraber o Hasan Kay.
Taş olma başına mı girdin?
Evet arkadaşlar, taç olma başına mı girdin diyen Utku. Evet arkadaşlar, girdim. Yeni intro. Arkadaşlar yeni intro nasıl olmuş yorumlara yazarsanız sevinirim. 8x. Karım da var. Yargı motor. Hadi bakalım. Arkadaşlar artı 17 alırsak bu maç taç oluyoruz. Hocam öncelerde noob'tum. Ha, kabul ediyorum ya. Her gün kendimi bir adım daha geliştiriyorum arkadaşlar. Her gün anlamı kendimi gıdım gıdım adım adım geliştiriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu mod çok güzel de şu dürbünleri at. Şunu at. Şunu da at. Abi. Abi. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Ne diyorsunuz arkadaşlar? İntromuz güzel. Arkada müziği de var. Bu da kapıya çıkıyormuş arkadaşlar. Size ne bundan bilmiyorum da. Arkadaşlar facecam gelsin mi gelmesin mi yorumlara yazarsanız sevinirim. İnşallah bu videoda izlenir. Arkadaşlar şu intro için de bayağı uğraştım yani. Bir yarım saatimi falan aldı. Yarım saat bir saatimi aldı bu intro benim. Şu ay çaprağını uzaktan adam sanıyorum.
Arkadaşlar sizin PUBG'de en çok atladığınız yer ne? Bunu doğru ve dürüst şekilde cevaplarsanız sevinirim. Yani dürüst dediğim işte yok ben Pochinki'ye atlıyorum. Ama adam normalde gidiyor Kameski'ye pusuyor. Ama doğru düzgün söylerseniz sevinirim. Arkadaşlar ben hep böyle hep buralara atlıyorum hep. Böyle sakin yerlere atlayıp rankımı kasıyorum. Mis. Ah, palyaço dükkanları nerede? Hocam da lazer alınır. Ola bırakılır. Şu 60 tane şeyi de M4 çıkar diye saklıyorum ha. Bir de iki seviye çanta bir çıksa oh. Lan. Olsun değil mi? Neredesin lan? Hocam göstermiyor. Göstermiyor. Hocam bu bazen bozuk olabiliyor arkadaşlar. Bozuk. Oh, canımı da yeniledik. M4 tabirine başlayacağım bak şimdi. Arkadaşlar buraya zaten çok adam atlamıyor öyle gördüğünüz gibi. Ara sırada adam atlamışları oluyor ama o kadar da çok değil yani. Ara sıra. Belki o benim takipçilerimden bile olabilir de benim videolarımı kimler izler ki? Olsun, biz bir tanınmayan bir kanal varız ve gurur verici. Nasıl? Belki PUBG Lite, PUBG Mobile'in en iyi kanalı olmayabiliriz ama komedisi en yüksek kanalız. Ne oğlum, ne gülüyorsun lan? Artık yalnızlıktan ne yapacağımı da şaşırdım. İki seviyelik. Lan iki seviyeliği sen vermiyorsun değil mi? Lan patlarsa ölürüz diye. Eğer buraya patlarsa ben var ya hiç. Dedim de arkadaşlar her şeyi. Lan ben bu palyaço paranından kaç tane oldu lan? Bana bayağı bir vardı. 12 tane tamam. Ne diye sülalecek alanı nereye alacağımızı buldum. Nereye vereceğini bulabiliriz artık. Arkadaşlar facecam geliyor. Arkadaşlar ben yüzümü hiç sevmiyorum. Yani böyle yüzümden böyle biraz iğreniyorum. Sizde oluyor mu? O kendini beğenmiyorsun ya. Bu yüz ne? Bu tip ne oluyor mu sizde? Ben de oluyor.
Benim bir arkadaşta da o. Birkaç arkadaşta böyle oluyor yani. Kendi tipinden iğreniyorlar. Arkadaşlar sakın siz kendi tipinizden iğrenmeyin. Biz malız. İğreniyoruz zaten. Ne kadar boş yaptım sen. Şu an bir bot bulduk. Şu an ölsem eksiyorum o yüzden. O yüzden çok da işte ölmeyi oynamayacağım. Yani aşağı oynamayacağım. Aşağı oynamayacağım. Ama buralar hep kas. Ben de hafiften bir kasıyor. Siz de fark ediyor musunuz? Acaba benim depolama alanım kaç ya? Hocam bunu öğrenemedik. Çünkü bayağı bir video var. Bayağı bir fotoğraf var. Hocam ben şuradan bir yerde palyaço dükkanına gitmem lazım. Uzakta var bir tane. O zaman adam... Şifreyi kaçak! Lan direkt attı. Free gancık gancık. Bazen çok hızlı atıyor. Bazen de 2 saat bekletiyor. Free gancık gancık. Ne bir hareket çekmemiz yok mu? Free gancık kapkancık. Free gancık kapkancık. Arkadaşlar free gancık. Arkadaşlar. Ha, 15'e düşmüş şarjım. Var şarjı takalım. Biraz da şarjın yanındayım. Aldım şu free. Ha, free gancık. Oğuk'la AVM çıkacak arkadaşlar. İzleyin. Oğuk AVM çıkacak. Bak izleyin izleyin ya. Hissettim bak. Benim hissetmelerim çok güçlüdür. Hatta bana drop hisseden Hüseyin bile derler. Bir bakalım. Tutturdum mu? M200 AVM'ymiş. Yaklaştım. Yaklaştım. M200 alacak mıyım? Bence alayım. Şu ne şunları. Niye onları attım? Mal mıyım ben? M200 zaten şimdi zaten lazım onlar. Büyük seviye çanta mı lan? Büyük seviye çanta çık. Korkuttun lan beni bot. Lan. Hadi lan. Hadi sen. Üst seviye başlığım var. Şimdi git. Dur. Arkadaşlarımla oyna. Doh abimi yumrukluyorum çek. Doh abimi yumrukluyorum çek. Arkadaşlar çek. Hocam.
İki seviyeli çantada buldum sonunda ve ben şu arabayı alıp alana gideceğim yani. Arkadaşlar M200'ü de aldım yani. M200'de de arkadaşlar ne vuruşlar gelir şimdi. Introyu koy, hadi başlayalım. M200'e hiçbir eklenti gerekmiyor lan. Zaten ne koyacaksın ki M200'e? Dikey tutamak mı? Arkadaşlar gördüğünüz gibi buradan Player Gancık da çok çıkabiliyor. Buraya yeni öğrendim ben arkadaşlar. Buraya Ruis'in evleri deniyormuş. Ruis'in evlerini. Evleri işte. Arkadaşlar 2 leş 22 kişi. Artı alınıyor. Ama inşallah artı 17 alınır yani. 17 mi 13 mü ne kalmıştı? İlk ona ben mi gireyim ya? İlk ona girmem lazım. Ben arkadaşlar size çok üzücü bir haberim var. Şimdi Bedirhan'ı bilirsiniz. Bu Light'a başladı. Ona beraber Utku da başladı. Onunla beraber Kaan da başladı. Kaan bilirsiniz ya. Ekstra rakibin. Hani bizim Kaan kuzen. Arada sırada videolarımız oluyordu onunla. Belki bilmiyorsunuzdur, belki biliyorsunuzdur, bilmiyorum. Ama boş ver, benim zaten burada ne alacağım ki? Arkadaşlar biraz daha yatalım arkadaşlar. Niye yatmak suç mu? Alan ortasında bir yer aldık diyelim de buraya da buraya alan gelmez ki. Güzel olayım. Arkadaşlar bana AVM 200 dedim. Hani AVM yok dedim. AVM M200 çıktı. Hani gördüğünüz gibi biliyorum yani. Bir iki tık orantılar yanlış gidiyor. Olsun. Hocam. Hocam kendini patlatan bir takım arkadaşımız var. Arkadaşımız var. Adam ki yine kendini patlatmasana amına koyayım neydi? Arkadaşlar şöyle bir bak var, yani şey var. Kurtarım puan bir şey ya. Takım arkadaşın senin kurtardığında o kurtaran arkadaşın kurtarım puanı alıyor.
Onu mu yapıyorlar adam? Adamlar asa taça mı kasıyorsunuz kardeşim böyle? Arkadaşlar böyle birisini görürseniz sövebilirsiniz yani arkadaşlar. Benden izin var. Sövün. Sonradan deyin ki bu YouTuber izin verdi. Sonra anneniz size desin de sen o YouTuber mı? Sen o YouTuber mısınız? O zaman git o YouTuber'ın evinde yaşa desin. Doğru. Arkadaşlar sövmeyin. Bir de başka büyük yoksa sövün. Ama büyük varsa hani sövmeyin yani. Ben ha lan UC adam UC dinlenmek için neydi? UC sonradan adına kendi adını yazmış gerizekalı. Evet, böyle tipleri. Yemin ediyorum anlamıyorum ya. Şu artı 17'mi ben alıp çekip gideyim ya. Abi sen neyin kafasısın? Sen niye kendini patlatıyorsun? Mal mısın? Abi adam kendini patlatıyor ya. Ölümsüz mü? Aa. Gördünüz mü arkadaşlar? Oraya atladı. Oradan. Öyle oradan. Ne oluyor lan? Ne bir sabit dursan sen. Sen sabit, siz bir sabit da diyeceğim de. Benim cover'ım yok lan. Bunu fark ettim. İlk 10. Araştırmaya mı geliyorsunuz? Oradan. Lan tek attı. Nasıl tek atıyor? Abi artı 17 almış olayım. Artı 9 arkadaşlar. Elim ayağım boşaldı. 10 dakika olmuş. Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kasmak çok zor. Olsun arkadaşlar. Bir dakika. Yarın zaten o videomuzda taş olmuş olacağım. Arkadaşlar görüşürüz. Bye bye.